G C M Forex'ten herkese merhaba. Günün ilk yarısında piyasaları incelediğimizde genellikle dolar endeksine ağırlıklı, e, piyasaların yön bulduğunu, buna bağlı olarak özellikle dolar bazlı, e, varlık fiyatlarında rekor seviyelere ulaşıldığını ifade edebiliriz. Bundaki etkenleri sıralayacak olursak A B D'de Fed'in ilk faiz arttırımına ilişkin beklentilerin zayıf istihdam verilerine rağmen özellikle Cuma günü açıklanan bu gelişmelere rağmen hala güçlü bir şekilde sürmekte olmasıyla bağdaştırabiliriz. Bunun yanında San Francisco Fed'in, e, hazırlamış olduğu raporda da piyasaların erken faiz arttırımına ilişkin beklentileri tam daha kavrayamadığını, bunun fiyatlanamadığıyla ilgili açıklamaların etkili olduğunu da ifade edebiliriz. Dolar endeksindeki bu sert yükselişlerle beraber rekor seviyelerin geldiğini söylemiştik. Bununla birlikte dolar yen paritesine özellikle baktığımızda iki bin sekizden bu yana ulaşılan en yüksek seviyelerin şu an için görülmüş olduğunu ifade edebiliriz. yüz altı otuz sekiz seviyesine kadar e, dolar yen paritesi yükselmiş durumda. Euro dolar paritesi de benzer bir şekilde düşüşlerle birlikte yaklaşık on dört ayın dolar endeksiyle benzer bir şekilde on dört ayın rekor seviyelerine kadar gerilemiş durumda. Sterlin dolar paritesine baktığımızda burada İskoçya gündemiyle birlikte hala jeopolitik gelişmelerin de etkisini sürdürdüğünü ifade edebiliriz. Sterlindeki değer kayıpları dolar endeksindeki yükselişle de destekleniyor şu an için. Avrupa endekslerine baktığımızda ise burada da özellikle Morgan Stanley'nin Euro bölgesinin büyüme tahminlerini düşürmesi gibi temel faktörlerin yanı sıra, e, İskoçya'daki gelişmelerin Avrupa ekonomisini de etkileyeceğine yönelik endişelerle birlikte Fed'in de faiz artırımının erken gelebileceğine dair beklentiler bu tür temel, e, faktörlerle birlikte yatay da olsa yataya yakın da olsa şu an için Avrupa endekslerinde negatif, e, gidişatın, satışların ağırlık kazanmış olduğunu ifade edebiliriz. Yurt içi piyasalara baktığımızda ise özellikle dolar endeksindeki doların birçok para birimi karşısında sert değer kazanımıyla birlikte dolar Türk lirası da yaklaşık iki haftanın ardından iki on dokuzun üzerine çıkmış durumda şu an için. BIST yüz endeksinde de negatif etkileşimini görebiliyoruz. Bunun seksen bir bin seviyelerine yaklaşmış durumda şu an için. BIST yüz endeksi seksen bir bin seksen puanda şu an için yüzde birin üzerindeki kayıpla ilk seans öncesinde hareketlerini sürdürüyor. Burada, e, A B D on yıllık ta-, hazine tahvilleri faizlerinin yükselmesiyle birlikte ve Fed'in faiz arttırımına dair beklentilerle birlikte altın fiyatlarının da özellikle dikkat çektiğini ifade edebiliriz. Altında rekor düşüşler yaşayarak bin iki yüz elli beş seviyelerine kadar şu an için gerilemiş durumda ki bu da yaklaşık üç ayın en düşük seviyelerini ifade ediyor varlık fiyatı için.
Günün ortasına kadarki süreçle ilgili öne çıkan, etkili olan başlıklar, hareketler bu şekildeydi. Herkese başarılı işlemler diliyoruz.